Herkese merhaba. BİLSEV'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Yaptığımız Gök Gürültüsü isimli bu seride yakın arkadaşım Oktay'la beraber gökyüzünü ve uzayı inceliyoruz. Ayrıca yaptığımız gözlemleri de sizlerle paylaşıyor olacağız. Bugün yapacağımız ilk gözlem bir kuyruklu yıldız gözlemi.
Gözlemi gündüz yapabiliyor muyuz?
Şöyle yapalım. O zaman şimdi başlayabiliriz. Daha önce hiç çıplak gözle bir kuyruklu yıldız gördün mü?
Şimdi gördüğümü sandığım zamanlarda sayılır bu. Yani daha küçükken böyle yaz aylarında gökyüzünde bir şeyler olmuştu ve ben onları kuyruklu yıldız sandım. Ama o galiba kayan yıldız olabilir mi bilmiyorum.
Meteor yağmuru da olabilir.
Çok net hatırlamıyorum açıkçası.
Benim Nisan başında bir gözlemim oldu. Kuyruklu yıldız gözlemi. Oldukça heyecan vericiydi. İlk kez böyle bir gözlem yapabildim. Teleskopla fotoğraflamayı başardım. Ama ayın sonlarına doğru parlaklığını kaybetmeye başladı aslında. İki kere gözlemleme fırsatım oldu. Bildiğimiz kadarıyla Nisan sonunda çıplak gözle görülebilir hale gelecekti kuyruklu yıldız.
Bu kuyruklu yıldız değil mi? Benimki gibi bir durum değil yani. Hani.
Kuyruklu yıldız olduğuna eminim. Bununla ilgili hiçbir şüphem olmadı. Çünkü bunun bir aslında tanımına yapmak lazım. Nasıl anlayacağız yani hangisi kuyruklu yıldız ya da hangisi meteor yağmurudur?
Ne?
Hani bunlar da mı kuyruklu yıldız? Aslında bunu tam bilmemiz gerekiyor.
Evet, bir de yani işte meteoroid var, asteroid var ve ne var? Meteor var.
Meteor var.
Göktaşı var bir de. Göktaşı hangisi?
Bunların hepsini şöyle bağlayabiliriz. Mesela taşlar, kayalar, yerdeki cisimlerle netleştirebiliriz. Mesela asteroid uzay kayası olarak geçiyor. Uzay kayasının parçalarına ne diyebiliriz?
Uzay taşı işte kayanın parçaları taşsa uzay kayasının parçaları da uzay taşıdır herhalde.
Uzay taşı. Bunun karşılığı da meteoroid oluyor.
Meteoroid.
Yani uzay kayasından kopan uzay taşı meteoroid. Fakat bu eğer bir şekilde dünya atmosferine girerse bu sefer farklı adlandırılıyor. Meteor oluyor.
Meteor yani dünya atmosferine girmiş olan meteoroidlere, işte asteroid parçalarına, yani uzay taşlarının atmosfere girenlerine meteor diyoruz.
Göktaşı da bu meteor eğer yere ulaşırsa, yani yüzeye ulaşırsa ve ben onu alırsam taş olarak gerçekten ya da parça olarak, bu sefer ona göktaşı diyoruz. Yani gökten gelen taş.
O zaman meteor da gökyüzü taşı falan olsa aslında şey olabilir, oturabilir yani. Uzay kayası, uzay taşı, gökyüzü taşı yani henüz atmosfere girmiş. Sonra gök taşı da artık taş olarak yere inmeyi başarabilmiş. Peki kuyruklu yıldız?
Asteroid ve kuyruklu yıldız. İkisi birbirine yakın şeyler. Ama en büyük farkları oluşumları, içlerindeki malzeme yani. Yapı taşları diyelim. Asteroidler büyük kayalar, üzerlerinde toz da mevcut bir miktar. Fakat kuyruklu yıldızlar daha fazla gaz ve buz içeriyorlar. Bunlar aslında çevresi karla kaplı asteroidler.
Anladım. Yani asteroidlerde o gaz ve buz ya çok çok az ya da bitmiş ya da hiç yok gibi bir o zaman fark var. O zaman senin gördüğün kuyruklu bir asteroid. Bu arada tabii kuyruklu yıldız diyorlar. Herhalde geçmişle alakalı olmalı. Sonuçta yıldız değil yani.
Evet, yıldız değil ama yıldıza benzetmişler. Çok fazla parlaklığı olduğu için. Hatta Venüs'ü bile Aztekler kuyruklu yıldız zannediyorlarmış. Fakat kuyruklu yıldızların o kadar parlak olmasının sebebi yine yüzeyinden fışkıran gazlar. Yani kuyruklu yıldızın çevresinde bir hale oluşturuyorsa çıkan gazlar, bu gazların çıkma sebebi de güneşin yüzeyini ısıtması.
Kuyruğu peki o haleyle kuyruk farklı şeyler.
Hale tamamen çevresini oluşturuyor. Buna koma deniyor. Daha sonra güneş sisteminde ilerledikçe, güneşe yaklaştıkça arkasında kuyruk bırakıyor. Bu kuyruğun oluşumu da ya tozlardan oluşuyor, toz, buz ya da gazlardan oluşan bir kuyruk daha var. Temel olarak iki kuyruklar oluyor aslında.
Ha, bu farklı farklı böyle rengarenk falan oluyorlar. İşte böyle ne bileyim mavi, yeşil gibi ya da bazen beyaza benzetiyor olabilirim, bilmiyorum.
Mavi kuyruk dediğin gibi mavi kuyruk gazdan oluşan kuyruk. Buna gaz kuyruk ya da iyon kuyruk da diyebiliyoruz. Bunun oluşması da şöyle meydana geliyor. Güneş rüzgarları oluştuğu zaman bunlar kuyruklu yıldızın üzerine çarpıyor ve çarptığı yerden çıkan gazlar ışık saçıyor aslında.
Hı, İyonlaşıyorlar.
Bunu belki sen daha iyi bilirsin nasıl meydana geliyor.
Ya, iyonlaşıyorlar herhalde. O çünkü güneş rüzgarları da iyonlardan oluşan şeyler. Güneşten kopan bir iyon grubu. Çok yüksek enerjili parçacıklar içeriyor içinde. Bu durumda da herhalde onları iyonlaştırıyor ve orada belli parlaklık yaratacak bir durum oluşturuyor olmalı.
Bu kadar peki reaksiyona girmesi normal mi? Bana böyle sanki çok uzak bir mesafe ve oradan gelen rüzgarın hani öyle bir etki yaratamayacağı düşüncesi geliyor ama.
Sonuçta güneş rüzgarları dünyaya kadar ulaşabiliyorlar. Yani çok, yani şöyle düşün, uzay boşluğunda parçacıklar görece çok hafifler. O yüzden en ufak bir itkide yer çekiminden kaçabilirler ve uzay boşluğuna ilerleyebilirler yani o şekilde, o hızlarla. O rüzgar dediğimiz, güneş rüzgarı dediğimiz şey de o parçacıklardan oluşan, yani sıcak iyonize olmuş parçacıklardan oluşan şeyler ve rahatlıkla yol kat edebilir. Tabii elbette şeye gitmeyecektir. Plüto'ya falan gitmeyecektir o kadar. Gidenler de olabilir ama o kadar olasılığının yüksek olduğunu zannetmiyorum. Ya da daha büyük yıldızlarda, daha aktif yıldızlarda Zannedersem kızıl cücelerde güneş rüzgarları hayli şey oluyor, sert oluyor. <laughs> Rüzgarlar hayli sert oluyor. Çünkü daha aktifler onlar. Ama bizimki gibi güneş herhalde birazcık daha sakin kalıyor.
Evet. Peki ben hep şeyi hayal ediyorum. Bir kuyruklu yıldız üzerinde mesela bu kirli bir kar topu gibi bir şey. Üzerinde yürümeyi hiç hayal ettin mi böyle? Benim bazen aklıma geliyor.
Ya şey vardı, hatırlar mısın işte 90'larda, tam hatırlamıyorum yılını da, Derin Darbe diye bir film vardı. İşte bir tane, evet, bir tane kuyruklu yıldız işte dünyaya doğru geliyor ve dünyaya çarpacak.
Deep Impact film.
O yüzden ona bir tane işte mürettebat gönderiyorlar ki parçalansın diye içine işte bombalar yerleştirecekler ve böylece parçalanacak. Oraya işte iniyorlar şeyde, hatırlıyorsundur.
Evet.
O kuyruklu yıldıza iniyorlar. Orada bir kuyruklu yıldızın yüzeyiyle alakalı bir bölüm vardı. Yani orada sanki aydaymış gibi yürüyorlar. Yani kuyruklu yıldız aya kıyasla çok küçük bir şey yani. Ve işte oradaki şey herhalde bir ilçe büyüklüğünde ya da bir semt büyüklüğünde bir şeydi. Kuyruklu yıldızdı. Şimdi onun üzerine indin. Herhalde yani ufak böyle adım atsan, hani sıçramazsan, sadece adım atsan şeyden kaçabilirsin. Yer çekiminden kurtulabilirsin yani. Yani çünkü çok küçük nesnelerden bahsediyoruz. Kütle çekim açısından çok küçük nesnelerden bahsediyoruz. Onu yapamamışlardı. Onu çok net hatırlıyorum. Komik gelmişti. Kuyruklu yıldızın şeyi o tasvire uyuyor mu? O yüzeyi.
Ben o görselleri çok beğendim yani. O yer çekimi dışında şey harikaydı. O gazların fışkırması, işte çevreye saçılması güzeldi ama o gayzer şeklinde olmuyor. Hani anladığımız kadarıyla bir Rosetta uzay aracı vardı. İlk kuyruklu yıldıza inen uzay aracı.
Hı hı.
Ondan bazı görüntüler var. Aslında o işlem daha yavaş gerçekleşiyor. Hani böyle yağmur gibi şeyler yağmıyor da çevreye taşlar, işte tozlar saçılmıyor. Zaten yer çekimi de düşük. Yani kütle çekimi de düşük. Ve orada daha böyle yavaş yağan kar gibi ya da havada uçuşan tozlar gibi ya da polenler gibi diyebiliriz. Öyle bir sanırım ortam oluşuyor. O kadar şiddetli gaz fışkırmalarının olacağı öngörülmüyor yani üzerinde.
Ya orada mesela yürüsem aslında böyle gayzerden fışkıran şeyler gibi şeylerle karşılaşmayacağım. Birazcık daha sakin olacak yani
Herhalde o koma tabakası da var ya çevresinde. Böyle bir sisli bir şeyin içinde gibi oluruz herhalde biraz da. Ama kaynakların çoğu da şey var. Böyle bir filmde de öyle. Bir felaket getiriyor ya dünyaya kuyruklu yıldız. İşte düşüyor yana yana, herkes yok olacak, insanlar kaçışıyor. Ve bu böyle geçmişte de hep şeymiş. Felaket getireceğini düşünüyorlarmış insan.
insanlar. Tabii dinozorlar da Düşünmüş olabilirler.
<laughs>
Onlar için ciddi bir felaketti.
O kadar geçmişte bile düşünülüyordu.
Belki o zamandan kalma.
Mesela şeyde geçiyor. Çin kaynaklarında geçiyor. İşte kuyruklu yıldız geldiğinde bir felaket olacak. En eski kaynaklar hani Çinliler de bildiğimiz kadarıyla. Çin hükümdarının başına kötü bir şey gelecek diye bir inanış var. Aynı şekilde Azteklerde de böyle ve Afrika topluluklarında da böyle. Ama Afrika'da farklı bir şey var. Burada nesilden nesile hikaye anlatılmış. Yazılı bir elimizde belge yok ya da kayıt yok. Şöyle anlatılıyor işte. Kuyruklu yıldız gelecek ve açlık getirecek. Başka bir kabile diyor ki kuyruklu yıldız gelecek ve büyük bir lider doğacak gibi söylentiler var. Sadece bir halk bunu olumlu olarak görüyor ve geri kalan neredeyse 10 tane farklı kabile bunun felaket getireceğine inanmış.
Zannedersem işte İstanbul'un fethi sırasında bir kuyruklu yıldız olayı söz konusuymuş. Ve tabii felaket getirecek diyenler iki tarafta varsa sadece biri haklı <laughs> çıktı. <laughs> O açıdan düşününce çok yanlı yani oluyor.
Bir taraf kuyruklu yıldızın geldiğine sevinirken bir taraf birkaç nesil boyu nefret edecek kuyruklu yıldızdan.
Şeyde Moğollarda ilginç bir şey var. Normalde işte Türkler ve Moğollar Orta Asya'da şeyden korkuyorlar. Gök gürültüsünden ve kasırgalardan falan korkuyorlar. Ne zaman şey olsa işte hava kötüye bozsa askerler falan savaşı bırakıp kaçıyorlarmış. O yüzden hava böyle gök gürültülüyken pek savaşlar şey olmuyor. İnanışları gereği de, tanrıcılık inanışları gereği de korkuyorlar. Ama işte Cengiz Han rivayete göre şey yapıyormuş. Bunun avantajını kullanıp saldırıyormuş.
<laughs> Çok iyi. Çok mantıklı. Onu alet edebilmek harika. Bir de şöyle bir şey var. Çin kaynaklarında şeye inanıyorlar. Kuyruklu yıldızın aslında atmosferde oluşan bir şey olduğuna ve dünyadaki kötülüğün toplanarak atmosferde hareket ettiğini düşünüyorlar. Aslında yeryüzünü, yani dünyanın bir parçası olarak görüyorlar kuyruklu yıldızları. Ne olduğunu çözemiyorlar uzun bir süre.
İlginç. Peki bu kuyruklu yıldızlar o zaman nereden geliyorlar?
Bildiğimiz kadarıyla Güneş sisteminin ilk oluştuğu zamanlardan kalma oluşumlar bunlar. Yani kırıntılar diyebiliriz. Bunların oluştuğu yerlerde, daha doğrusu kuyruklu yıldızların oluştuğu yerler, bir Kuiper kuşağı var. Buranın güneşe olan uzaklığı 30 astronomik birim ve genişliği de 30 ile 50 astronomik birim arası. Yani 20 astronomik birim diyebiliriz. 30 astronomik birim ne kadar yapıyordu benim? Çok bilgim yok onda. Ya da astronomik birim neydi?
Bir astronomik birim 150 milyon kilometre. Yani Güneşle Dünya arasındaki ortalama uzaklık. Tabii bu uzaklık sürekli değişiyor. Mevsimlerden de bildiğimiz üzere. Yani bazen Güneş'e yaklaşıyoruz, bazen uzaklaşıyoruz. Ama ortalaması 150 milyon kilometre kabataslak. Ve ona bir astronomik birim deniyor.
O zaman Kuiper kuşağı 30 astronomik birim demek, yani Dünya ile Güneş arasındaki uzaklığın 30 katı uzaklıkta ve 50 katı uzaklığa kadar giden bölgede o zaman. Ciddi anlamda uzak yani.
Burada bulunuyor genelde kuyruklu yıldızlar. Ve bir kaynak daha var. Orası da Oort bulutu. Oort bulutu denen yerde Güneş'ten 2000 astronomik birim uzaklıkta.
Yani Güneş ile Dünya arasındaki mesafenin 2000 katı bir uzaklıkta. Peki kalınlığı ne kadar?
Kalınlığı 2000 ile 200 bin astronomik birim arasında.
Of, çok kalınmış yani. 2000 ile 200 bin yani resmen Güneş sistemi aslında temel olarak Oort bulutundan oluşuyor. Yani. <laughs> Çünkü yani ilk 2000'lik kısım küçücük kalır yani. 200 binlik bir kısmı düşündüğümüzde bayağı büyük bir alandan bahsediyoruz. Ama tabii çok seyrek olmasını bekliyorum bu durumda. Yani aşırı seyrek olmalı bu alan. Ve buradan bir parça gelecek de bu taraflara şey olacak. O zaman onu göreceğiz.
Yani bunların tam yörüngeleri nasıl şey oluyor bilmiyorum ama herhalde çok eliptik oluyor.
Evet, aşırı eliptik olması lazım. Güneşe yaklaşacak, sonra tekrar o tarafa gidecek. Şimdi elips dediğimiz şey böyle çok basık bir elipse, yani aşırı eliptik bir durumda odak noktaları, elipsin iki tane odak noktası vardır. Çemberin bir tanedir yani ikisi çakışık gibi. İki tane odak noktası birbirinden olabildiğince uzakta duruyorlar. Kütle merkezi yani güneş o odak noktalarından birinde olacak. Bu durumda güneş buradaysa o eliptik yörüngede böyle güneşe aşırı yaklaşacak, sonra birden uzaklara gidecek ve oradan geri dönecek. Sürekli böyle hani uzun bir sosisin dış silüeti gibi bir yörünge çizecek şey kuyruklu yıldız. Kuyruklu yıldızın hani gezegenler gibi görünmemesi bundan kaynaklanıyor tabii muhtemelen eski çağlardan beri. Yani şimdi düşünüyorum. O zaman periyodu tabii yüksek olabilir. Çünkü bir gezegeni hani sürekli görürsün. Zaten kocaman bir şey. Ve periyodunu bulman daha kolay. Çünkü sürekli aynı uzaklıkta duruyor güneşe göre. Ama bu böyle kayboluyor. Çok uzağa gidiyor. Şimdi o kadar uzağa gitmesi demek güneşten alacağı ışınların iyice azalması. Zaten kendisi küçücük bir şey. İyice göremeyeceğimiz hale gelecek. Ve sonra görünür hale geldiği zaman ancak güneşe yakınken olacak. Bir de kuyruğu işte güneş rüzgarlarıyla ve güneş ışığıyla oluşuyor dedin. Oradaki ısıdan kaynaklı olarak bir kuyruk çıkıyor dedin. Bu durumda ancak güneşe yaklaşınca göreceğiz. Bu ilginç yani bir felaket senaryosunda önceden tespit etmemiz biraz zor olacak.
Peki şeyini hesaplayabilir miyiz? Mesela ben çektim kuyruklu yıldızı ve iki kere gözlemini yaptım. Bir seferde videosunu çektim. Kısa bir video. Ama bunda mesela hareket ettiğini görebiliyorum videoda. Ben bu bilgiler ışığında mesela onun uzaklığını ya da hızını tayin etme imkanım var mı? Böyle bir şey hesaplayabilir miyiz?
Tabii şimdi normalde gezegenleri ve galaksileri veya işte başka yıldızları uzaklıklarını ölçmek için işte paralaks diye bir yöntem var. Bu şu demek, bir çok uzaktaki bir şeye, yani yeterince uzaktaki bir şey diyelim. Hani bakarken o neredeyse sabit olacak. Bizim ufak hareketlerimize göre neredeyse aynı uzaklıkta kalacak. O yüzden mesela güneşin etrafında dünya dönüyor. Bir bu noktadayken bir de 6 ay sonra tam ters noktadayken aynı yıldıza bakarsak oradan bir üçgen çizip uzaklık hesabı yapabiliriz. Çünkü o 6 aylık mesafede ne kadar yol kat ettiğimizi biliyoruz. O yüzden tabanı biliyoruz. O zaman yüksekliği de çıkartabiliriz şeyden, dereceyi de bileceğimiz için. Bunun işte bir derecelik şeye, paralaksa bir parsek deniyor. Uzaklık birimi. Ama yıldızlar mega parsekler, milyonlarca parseklerce uzakta olabiliyorlar. Şimdi kuyruklu yıldız daha yakın bir şey. O yüzden paralaks etkisini hani 6 ay beklemeye gerek yok. Birazcık daha kısa bir mesafede paralaks etkisiyle bir hesap yapılabilir kolaylıkla. Yani belki dünyanın atıyorum ne olabilir? 2 gün boyunca ölçüm yapmak olabilir. Belki bir saat bile yeter. Hani uzaklığa bağlı olarak böyle kısa ölçümler yapmak mümkün diye düşünüyorum.
Yani benim çektiğim C/2019 Y4 ATLAS kuyruklu yıldızını böyle bulabiliriz diyorsun.
Ha? Hangi yıl? <laughs>
C/2019 Y4 ATLAS. Benim fotoğrafladığım kuyruklu yıldızın adı.
Ha bu 2019'da keşfedilmiş.
Evet, 2019'da keşfedildiği için 2019.
C mi?
C bu kuyruklu yıldızın periyodik olarak gelmediğini gösteriyor. Yani periyodik bir kuyruklu yıldız değil bu. Yani bu ne demek? İlk kez gözlemleniyor. İlk kez güneşin çevresinde dönecek bildiğimiz kadarıyla. İlk dönüş.
Periyodik olsaydı ne olacaktı?
Periyodik olsaydı bu sefer başındaki C yerine P gelecekti. Üzücü olan benim çektiğim kuyruklu yıldız parçalanmaya başladı. Yani ilk yaptığım gözlemde daha parlaktı. En son Hubble uzay teleskobunu yönlendirdiler bunun için. Ve orada parçalandığı net bir şekilde görülebiliyor.
Peki ATLAS?
ATLAS da bir kısaltma. Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System. Baş harflerinden ATLAS.
Evet.
Uyarı sistemi. Hawaii'de, Hawaii adalarında iki teleskop. Bunların ikisi de aynı objeyi gözlemliyorlar. Ve ara sıra yanlışlıkla da olsa kuyruklu yıldız tespit ediyorlar.
Vay be.
Diyebilir miyiz sadece Oort bulutu ve Kuiper kuşağından geliyor kuyruklu yıldızlar?
Sorduğuna göre değil.
Evet, <laughs> soruna göre değil. Bazıları güneş sisteminin çok dışından geliyor. Çok hızlı bir şekilde. Bir parçalanma sonucu herhalde geliyor ya da binlerce yıl önce yola çıkmış geliyor ve güneş sistemimizden geçiyor şans eseri. Bunlar tespit edildiğinde de başına I harfi alıyor. Yani güneş sistemi dışı objeler diyebiliriz bunlara. O zaman bu kadar gözlemler hakkında konuştuk. Gidip Starlink'i çekelim bu ay.
Ha, değil mi? Bu akşam Starlink görünebilir.
Evet, onun görüntülerini çekelim hadi.
<laughs> Hadi. <laughs>